İlk balığımızı
Buna bak ben geldim abi.
yakaladık. Tekneye çekebilirsek. Durmuş Ali bayağı zorlanıyor.
Hatta balık görünecek birazdan. Hatta parladı daha. Bu balık var ya kesin. Diyordum bir balığın parlayışını gördüm. Şuna kadar geldi. Şuraya geldi. Geldi.
Kurşunumuzu aldık. Balığımız aşağıda parladı.
Allah Allah.
Allah'ım Allah'ım maşallah maşallah.
Geldi göründü yavrum benim. Maşallah maşallah.
Maşallah.
Gel tosun gel gel. Allah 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 bir yana yardım.
Tek çekebileceğim Durmuş Ali. Aman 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 aman. Aman.
Abi sistem. Böyle maşallah maşallah.
Öyle palamı da böyle avcı.
Çavuşum var ya. Basmak üzereymiş ya.
Vallahi
Neyle ölçelim bunu? Ratla ölçelim mi? Ratın boyu kadar var mı? Ratın boyu kadar var yani.
Hemen hemen. Dur abi bu sistemi karıştırmadan.
Ha dur.
Bünyamin rekor olabilir belki var. Ama gene de yoktur ya.
Değil mi? yirmi beş.
Vardır var.
Wow.
Benim şeyi kıran buymuş diyor.
Hey yavrum hey.
Benim şeyi götürdü diyor bir ara takımı orada.
He.
O olabilir bu diyor.